Evet, burası da Mimar Sinan'la Türk İş arasında olan bizim toptan marketin olduğu yer. Tabii ki burada uygun ürünler de bulunmakta. Piyasayla eşit değerde ürünler de bulunmakta. O kişilerin kendi tercihi, buraya gelip alanlar var. Evi yakın olanlar, tramvayla gelenler, fiyat araştıranlar, toptan almak isteyenler alabilir. Bazı marketlerle kıyaslayınca 3 aşağı 5 yukarı değer mi? Çok fazla değmez bence. Hemen hemen de fiyatlara göz attım. Aşağı yukarı aynı. Evi uzak olanlar için gelip de taşımaya değmez. Tabii bu da kişilerin kendi tercihi. Burada hiçbir şey diyemeyiz. Evet, çocukların da LGS sınavı konuşmaları var. Doğrular, haklılar. Çocukların hayatını LGS'ye bağlamayın diyorlar. Doğru. Güzel, ta temelden branşlar seçilse, ona göre eğitilse, kişilerin yeteneklerine göre bence daha güzel olur. Çünkü hüsrana uğramaz çocuklar. İstemediği bir meslekle uğraşmazlar, çalışmazlar, okumazlar. Ama istedikleri, sevdikleri, temelden eğitildikleri bir meslek onlar için daha iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi burası da Muhsin Yazıcıoğlu Parkı ve Spor Tesisleri. Yine buralarda.
Ay ben kapıyı kilitledim mi ki?
Geri gelmeyeceğim mi? Bir
Atakum'la Mimar Sinan ve Türk İş arasında olan yer. Tramvayla Abdullah Gül Bulvarı'nın olduğu aradaki kısımlar. Bakın. Evet, Muhsin Yazıcıoğlu Parkı ve Spor Tesisi. Zaten yürürken de görüyordum. Evet. Burası merkezi bir yer. <clears throat> Bakın. O ara sokaklara gitmeye hiç gerek yok. Evet, Muhsin Yazıcıoğlu'nu sevenler için de buradan gördüğünüz gibi görüntü alıp paylaşmak istiyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun diyelim. Hatasız kul olmaz. Hataları varsa da o kendisiyle Allah'ın bileceği bir şey. Ben şahsen tanımadığım için hiçbir şey diyemiyorum. Olumlu da olumsuz bir şey söyleyemiyorum. Tabii ölümü de gündem olan bir şahıstı. Çokların gönlünde sevgisi olan bir şahıstı. Sonuçta bir insandır. Siyaset insanıdır. Evet, bakın burası yine Bahar Parkı. Evet, 19 Mayıs Üniversitesi Öğrenci Konuk Evi. Bakın burayı da görmüş olduk. Demek ki öğrenciler gelip burada konuk olarak kalabiliyor ya da diğer insanlar da gelip kalıyor. Bakın şurayı merak ediyordum. Yukarıdan görmüştüm ama neresi olduğunu bilmiyordum. En azından oraya gidip neresi olduğunu görüp beynimde netleştireyim. Ondan sonra yine aynı istikametten yoluma devam ederim. Bakın bugün o kadar yol yürüdüm ki anlatmak, tarif etmek mümkün değil. Evet, burası da 169. sokak. Bazen diyorlar ki ne zorun vardı o kadar yürüyorsun. Yürümeyi sevdiğim için yürüyorum. Sorun yok.
Evet. 69. sokak gördüğünüz gibi. Burası da mobil göç noktasıymış. Artık ise Gelincik Parkı. Bakın. Burası da Gelincik Parkı'nın olduğu yer. Evet, Mimar Sinan İlkokulu'ymuş. Orayı merak ediyordum. En azından orayı da görmüş oldum. Evet, bakın. Depremden sonra merak ettiğim şey, ilgimi çeken yer Bolu yangın olayından sonra hemen merdivenler dışarıya doğru yapılmış merdivenler. Evet. Bakın buralar bu şekilde. <clears throat> Samsun Atakum Mimar Sinan İlkokulu'nun olduğu yer karşıda Balaç. Yukarıya doğru gittikçe Balaç'a gidiyorsunuz. Kulelerin olduğu yerlere gidiyorsunuz. Burası polikliniğin olduğu yer, Atakum Polikliniği. Özel midir? Devlete ait midir? Bilmiyorum. Onu da araştırmak gerek. Evet, bakalım. Burası Abdullah Gül Bulvarı'nın olduğu yer. Oraya gitmeye gerek yok. Çünkü o yolu tamamen yürümüştüm. Heh. Sen ne kadar güzel bir şeysin. Evet. Abdullah Gül Bulvarı'nı Samsun yönüne doğru yürümüştüm. Daha sonradan da Samsun yönünden diğer Körfez yönüne doğru yürüyüp çekim yapmayı düşünüyorum. Bakalım onu da belki bugün yürürüm. Belki <clears throat> başka bir gün yürürüm. Bilemiyorum. Duruma bağlı.
Evet, yemiş ağaçları. Burada, buralar Mimar Sinan Türk İş arası. Evet. Burası da yine ara yollar. Hemen üst taraf Abdullah Gül Bulvarı'nın olduğu yer. Yine buralar Atakum Belediyesi'ne ait olan yerler. Bakın buralar çok güzel yerler. Evet, buralarda neresi var bir bakalım, ona göre yürüyelim. Evet. Diğer yoldan gelirim en azından. Evet, bakın burası özel Semih Tiryaki dans kursuymuş. Evet, güzel. Eğitim, faaliyet, aktivite güzel. Bakalım buralar. Evet, o sokaklara yürümeye gerek yok. Yine oralar ara sokaklar. Burası 168. sokakmış. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Samsun Keşif Kampüsü'nün olduğu yerler. Evet. Bakın buralar yine Mimar Sinan'la Türk İş'in olduğu cadde sokaklar. Evet, orası da büyük olasılıkla park ya da okulun olduğu yerdir. Orayı da giderken görüntüye alırım. Şimdi buralar Medikal Park'ın oraya çıkan yollar. Birazdan o tarafa gidecek. O istikamete gidecek.